Merhaba dostlarım, bugün Blox Fruits'te 25 kişiye rastgele meyve açtıracağım. Aralarından en nadir meyveyi çıkartan dostumuza da leopar vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videoma da like atarsanız çok çok sevinirim. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp like atıp abone olun dostlarım. Teşekkürler. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Evet dostlarım, öncelikle tabii ki de 25 kişinin arasında ben de varım. İlk fruit'i ben açıyorum ve 24 kişi kalıyor totalde dostlarım. Yani güzel bir fruit çıkartırsam diyecektim de neyse. Son 24 kişi kaldı. Evet, şimdi de Tokatçı açıyor. Ona da bomb fruit çıktı. Galiba en kötü fruitlerden bir tanesi dostlarım. Evet, sıra Toki'de. Bakalım Toki güzel bir şey çıkartabilecek mi dostlarım? Evet, Toki'ye de Spike çıktı. Yani çok kötü gidiyoruz dostlarım. Şimdi geri kalan dostlarımızı bulmaya devam. Bir arkadaşımız daha geldi. Şimdi bu arkadaşımıza da açtıracağım. Bu arkadaşımıza da bomb çıktı. Dostlarım kim kazanacak bu tam olarak meyveyi? Neyse, bunu da droplayalım. Evet, sırada Musa dostumuz var. Şimdi bu arkadaşımızı açtıracağım. İnşallah biri güzel bir meyve çıkartır ki dostlarım Leopar'ı bir arkadaşımıza veririm. Çünkü böyle olmaya devam ederse dostlarım kimseye veremeyeceğim. Musa'ya da o ice çıkarttı. Güzel, çok güzel. Musa'ya geri droplayalım bunu arkadaşlar. Bir dostumuz daha geldi. Bakalım bu arkadaşımız nasıl bir meyve çıkartacak. İnşallah güzel bir meyve çıkartır. Bakalım Ice'ı geçebilecek mi? Evet, şu anlık açıyor galiba dostlarım. Ne çıkarttı? Oha, bu neydi? Adını unuttum dostlarım. İnşallah güzel bir meyvedir. Arkadaşımıza tekrardan bunu geri yollayalım. Şimdi de comeback dostumuz açacak ama skill atmazlarsa çok güzel olacak. Ezlak. Evet, arkadaşımız şans kodlarını deniyor. Bakalım kodlar işe yarıyor mu? Lan şöyle bir Kitsune falan çıkarsa acaba ne yapacağız dostlarım? Kitsune'ye geçen olmaz galiba. Comeback hadi aç artık. 20 saniye abi. 20 saniyesi varmış. Evet, galiba 20 saniyesi doldu. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkartır arkadaşlar. Tekrardan luck kodunu yazdı. Comeback ne çıkartıyorsun bakalım bir. Evet, öyle döndüğüne göre galiba <laughs> kötü bir meyve çıkarttı dostlarım. Bu ne? Oo, güzel. Oyunun en kötü meyvelerinden bir tanesi daha geldi dostlarım. Şimdi 3 arkadaşımız daha geldi. İlk öncelikle Enes'i açtıracağım. Hadi Enes, başarabilirsin güzel bir meyve çıkartmaya. Evet, Enes de Spike çıkarttı. Oyunun en kötü <laughs> meyvelerinden biri. <laughs> Yapacak bir şey yok ama yine de droplasın dostlarım. Evet, şimdi sırada da Rip Warwick var. Warwick'e de açtıralım dostlarım. Bakalım güzel bir meyve çıkartabilecek mi? Evet, Warwick de kötü bir meyve çıkarttı galiba. Warwick çıkartır çıkartmaz gitti. Meyveyi direkt bana verdi. Çok garip. Şimdi de Elias'ı açtıracağım. Bakalım arkadaşımız güzel bir meyve çıkartabilecek mi? Hop hop hocam, ne yapıyorsun? Niye saldırıyorsun ona? Sakin ol, sakin ol. Hadi bakalım. Yaptıkları acaba işine yaradı mı? Ne çıkarttı arkadaşımız? <laughs> Evet, roket çıkarttı. Maalesef ki arkadaşlar bu arkadaşımız da burada elenmiş bulunuyor. Bir arkadaşımız koşa koşa geliyor. Evet Enes'ciğim. Enes de açsın bakalım. Enes aç yazalım. Hadi Enes'im, yaparsın, başarabilirsin. Evet, Enes'e de bu mor meyve çıktı. Evet, yeni bir dostumuz geldi. Yekta gelmiş. Hadi bakalım bu arkadaşımız da açsın bakalım. Belki güzel bir şey çıkartır.
Belki demeyelim dostlarım. Şans işi, buradan dragon bile çıkartılıyor diye biliyorum. Yani bütün meyveleri çıkartabiliyoruz değil mi dostlarım? <laughs> Ama bu arkadaşımız o kadar meyve varken gitti bomb çıkarttı. Yani çok başarı örneği bence arkadaşlar bu. Arkadaşımız meyveyi verir vermez çıktı galiba, üzüldü birazcık. Neyse, şimdi totalde 12 kişiye baktık. 13. kişi gelecek. Tabi inşallah arkadaşımız nereden geliyor acaba? Birinci denizden falan mı geliyor? Hala gelemedi bir tane dostumuz. Yerden sesler geliyor ama tam olarak nereden geliyor göremiyorum arkadaşlar E'ye bastığım zaman. <laughs> Evet, şurada geliyor. <laughs> O nereden geliyorsa artık. Bayağı uzaktan geldi kesin dostlarım. Bakalım arkadaşımız o güzel meyve çıkacak mı? O kadar uzaklardan geldi yani. Bir de onun geri dönüşü var arkadaşlar. Adam meyve açmak için daha nereden nereye geldi? Hop dostum, nereye gidiyorsun? O adam meyve açmak için gelmemiş. Kasılmak için gelmiş dostlarım. Adam para kasıyor arkadaşlar serverda. <laughs> Tamam, güzel. Başkaları geldi server'a, hemen onlara bakıyorum dostlarım. Bir dostumuz gelmiş. Ejder kuru kafa açsın bakalım. Evet, yine kötü <laughs> kötü meyve çıktı. Ah be. Sağlık olsun dostlarım, sağlık olsun. Şöyle hemen meyvesini de droplayalım. Baksanıza arkadaşlar, envanterimde 3 tane, 4 tane, 5, 6 tane meyve oldu. Geri dropluyorlar bana yani. İstemiyorlar galiba bu meyveleri. Yazık değil mi arkadaşlar? Rework varsa istersiniz ama değil mi? Blocks Legend gelmiş. Blocks Legend açsın bakalım. Aç Blocks. Arkadaş ben aç <laughs> demeden çıkarttı. Ne çıkartmış? Sen mi o arkadaşlar? Galiba sen çıkartmış. Evet. Güzel güzel. Arkadaşa geri droplayalım. 3 arkadaşımız daha geldi. Baksanıza yazdığım yazıları arkadaşlar. Server doluyor direkt olarak. Şimdi önümüzde Kaan var. Kaan aç. Kaan çoktan açmış. Ice bile çıkartmış. Ay maşallah. Göndersin bakalım Kaan bize. Evet, Kaan da harbiden ice çıkmış arkadaşlar. Geri droplayalım Kaan'a. Şimdi 15 kişi açtı totalde. Son 10 kişi kaldı dostlarım. Acaba güzel bir meyve verecek mi buradaki NPC? Şimdi başka kim var bakalım burada? Aa, Drov gelmiş. Drov açsın bakalım bir arkadaşlar. Drov açsın bakalım güzel bir meyve çıkartacak mı? Ne çıkarttı? O bariyer çıkartmış. Acaba bariyer güzel bir meyve mi arkadaşlar? Bakayım bir. Valyesini bilmiyorum. En sonunda bakacağım valyelere dostlarım. Drov'a geri droplayalım arkadaşlar bunu. Şimdi de bu dostumuzu açtırıyoruz. Bakalım bu arkadaşımız nasıl çıkartacak? Hop hop hop, sakin ol. Ya siz niye sürekli böyle şeyler yapıyorsunuz dostlarım? Şans mas vermiyor yazdığınız şeyler ya da attığınız skill'ler. Lütfen yapmayın şöyle şeyler. Şimdi adama güzel bir şey çıkarsa bir de o ice. Üçüncü ice geliyor arkadaşlar videonun. Güzel. Emre bunu sevdi. Neyse geri droplayalım arkadaşa. Evet, sırada Rumo var. Bakalım Rumo'ya ne çıkacak? Üstümde bir sürü meyve var arkadaşlar. Ben anlamadım ki bu işi. Bu ne? Spike mı? <laughs> Arkadaşımız <laughs> açtı açtı gibi gitti. O kadar kötü meyve çıktı ki yani. Yerden bir sürü meyve <laughs> buluyorum dostlarım. Ya açanlar direkt yere atmış bütün meyveleri. Evet, bunlarla şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İnanın bilmiyorum. Yani envanterim dolu zaten. Bunların hiçbirini alamıyorum. Aa, keşke alabilseydim hepsini. Benim için arkadaşlar kötü meyve yok. Ben bütün meyveleri envantere atıyorum gördüğüm zaman yani. Evet, şimdi burada anne gurmesi var. Komutu verdim dostlarım. Açsın bakalım güzel bir meyve çıkartacak mı acaba? Hadi yaparsın dostum. Güzel bir meyve çıkartabilirsiniz artık. Birisi güzel meyve çıkartsın. Bu da mı ice çıkarttı? Oha, bu kaçıncı ice arkadaşlar? Yeter artık. Sürekli birileri ice çıkartıyorlar dostlarım. İstemiyorlar bir de ya. Prime Gojo gelmiş. Hocam açabilirsin. Aç bakalım. Bu arada neredeyse 20 kişi olacak.
Çok az kaldı dostlarım videonun bitmesine ve güzel meyve çıkartan neredeyse hiç yok bile dostlarım. 30 dakikam var. Evet, en az 50 kişi geldi böyle dostlarım. 30 dakika bir saatim falan var diyorlar yani. Hocam baksanız önceden. Baksanız önceden, ayıp değil mi ya? Şimdi de bir dostumuz daha açıyor. Royalty inşallah açacaklar dostlarım. En az dediğim gibi 50 kişi girdi private server'a ama açmıyorlar. Şimdi açsın bakalım dostumuz güzel bir meyve çıkartacak mı? Bakalım ne çıkarttı. Evet, yine <laughs> bomb geldi yine dostlarım. Bugünün kaçıncı bombu bilmiyorum ama yani geçmiş olsun dostum, sen kazanamadın. Bu arada az önce 20. kişiyi aldık. Son 5 kişi kaldı. Bakalım son 5 kişi güzel meyve çıkartacak mı dostlarım? Hamster gelmiş şimdi de. Bakalım hamster bir şey çıkartacağım artık. Birisi güzel bir şey çıkartsın lütfen. Güzel bir şey çıkartın artık. Bariyer. Oo, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Neyse, geri droplayalım arkadaşa. Al bakalım. Evet, şimdi de Wolf gelmiş. Son 3 kişi kalıyor bu arkadaştan sonra. Evet, Spike geldi yine. Hayda. Maalesef ki bir arkadaşımız daha zorladı. Neyse, bu arkadaşımıza <laughs> Spike'ını gönderelim. Ya niye istemiyorsunuz kötü meyveler arkadaşlar? Kötü değil. Hepsini alın işte, ne olacak? Tipin mipin demeden alın yani hepsini. <laughs> Oha! Şunlara baksanıza, etrafta meyve buluyorum arkadaşlar. Ya efsane bir şey. Şuraya bakın, ekstradan meyveler var yani burada. Evet, şimdi de Swansea gelmiş. Evet, sen de açabilirsin dostum. Bundan sonra son 2 kişi kalıyor. 25 kişilik seremonimiz neredeyse bitecek İnşallah. Yani beraberlik olmaz. Beraberlik olursa uzar video dostlarım. 30k lazımmış, ah be dostum. Neyse, Onur gelmiş. Onur açsın o zaman. Vallahi aklım allak bullak oldu. Niye gelenler açmıyor dostlarım ya? 100 kişiye dayandı yani. Şu anlık video bir saat oldu neredeyse. Neyse, Onur dostuma güveniyorum. Şansı bayağı yüksek. Bu ne? Oha, güzel bir şey çıkarttı galiba Onur. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum dostlarım ama yani SS'ini alacağım, sonra aratacağım hangi fruit olduğunu. Evet, yer yok al dedi. Evet, bu fruit'i de bedava ceplemiş oldum dostlarım. Şimdi de Dog Master hemen açsın bakalım o da. <laughs> Arkadaşımız Yeti'nin kar topuyla ilk önce saldırdı, sonra açıyor. Bakalım güzel bir şey çıkartacak mı? Ne çıkartmış? Bana bakıyor şu anlık. <laughs> Roket çıkarttı. <laughs> Evet, bu arkadaşımız da elendi maalesef. Şimdi de Pro'ya aç dedim. Pro da açsın. Galiba totalde benle beraber 25 kişi olacak dostlarım. Ama ekstradan bir kişiye daha fruit açtıracağım. Çünkü ben sayılmayayım ya arkadaşlar. Sonra döversiniz beni yorumlarda. Bu arkadaşı ne çıkmış? O hangi fruit lan o? Bir dakika arkadaşlar, bu hangi fruit? Ben hayatım boyunca öyle bir fruit görmedim yani. Bu ne? Evet, son bir arkadaşımız daha geldi. Açsın bakalım güzel bir şey çıkartacak mı? 25. kişi olarak seni seçtim ama para lazım dedi arkadaşlar az önce, duydunuz değil mi? Neyse, başka birini bulalım. Şimdi de açabiliyorum yazdı. Yani arkadaşlar neyse aç yazalım. Hadi dostum. Bu ne? Light çıkarttı. Arkadaşımız bir de yedi direkt meyveye. Hop hocam sakin ol. En iyi meyve soydu galiba. Evet dostlarım, şu anlık 25 kişinin de açılımını bitirdik. Herkes meyvelerini Açtı. Bazıları tabii ki de üzülüp direkt çıktı. Ama yine de dostlarım güzel meyve çıkmadı diyebiliriz. Çünkü kazanan meyveyi duyduğunuz zaman siz de böyle oha keşke ben de katılsaydım diyebileceksiniz dostlarım. Ama üzülmeyin çünkü eğer 400 like gelirse bunun 50 kişilik versiyonunu çekeceğim dostlarım. Tabii ki ödül daha büyük olacak, haberiniz olsun. Neyse, lafı fazla uzatmayalım dostlarım. Şimdi kontrol ettiğim zaman en nadir meyveyi çıkartan Onur oluyor dostlarım. Quake çıkarttı ve bize droplamıştı hatta dostlarım. Görmüş olduğunuz meyve çıktı. Bu nadirle hatta erişebilen kimse olmadı dostlarım. Ama şöyle bir şey var, mesela value sitelerine baktığım zaman Diamond Fruit'in value'si daha yüksek gözüküyor. Videolardaki amacımız value değil, haberiniz olsun. En nadir meyveyi çıkartan, ama şöyle bir şey olursa eğer mesela Quake'i çıkarttıktan sonra Low Fruit'te çıkartan bir dostumuz olursa bunların arasındaki value farkına göre hediyeyi en yüksek value'ye sahip meyveyi çıkartmış dostumuza vereceğiz. Haberiniz olsun çünkü bu seriyi sevebileceğinizi düşünüyorum. 400 like atarsanız ikincisini de çekeceğiz. Karmaşıklık olmasın. Şimdi de kazanan dostumuza isterseniz hızlıca meyvesini verelim. Onur'la buluştuk ama şöyle bir sorunumuz var. Saat bayağı geç oldu. Onur çıkacak ama benim şu anlık 5 trade hakkım da bitti. O yüzden yarın vereceğim. Videoyu da tam yarın yükleyeceğim için şu anlık editlemem gerekiyor. Yani fruit'i verirken videoda gösteremeyeceğim ama isterseniz ekranda görmüş olduğunuz Discord sunucusuna gelip duyurular odasından bakabilirsiniz. Verdiğim zaman dostlarım oraya fotoğrafını gönderirim. Buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.